Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben RAİD Türk kanalından Ankebut. Ee, uzun zamandır sizlerle bir video paylaşmıyordum. Ee, sizlere bir video paylaşmıyordum. Ee, real hayatta biraz sıkıntılarım vardı, sorunlarım vardı. Zaman bulamıyordum. O yüzden e, video çekmekte sıkıntı yaşıyordum. Ki bilgisayarım da zaten çok çok eski olduğu için pek render yapamıyorum. Ama e, malumunuz oyun bize bir haftalık girişin sonunda bir kahraman verdi. İsmi Ninja ve çok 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 da övdü bu Ninja'yı. Neden övdü? Çünkü e, Clan Boss takımlarında veya baş düşmanlarda diyeyim daha doğrusu, sadece Clan Boss takımlarında değil de baş düşmanlarda baya baya hasar veren bir karakter arkadaşlar bu. Şimdi bu karakteri e, kulede aktif olarak kullanabilirsiniz. E, Clan Boss'ta çok çok aktif olarak kullanabilirsiniz. Zindanlarda, bosslarda kullanabilirsiniz. Örümcek hariç. Dikkatinizi çekerim. E, çünkü örümcekte e, hasar vereceği becerisi çalışmıyor. Çalışmıyor. Çünkü oyun mekaniği olarak küçük örümceklere değil de bir büyük örümceğe saldırıyor otomatik olarak. O yüzden pek kullanışlı olmuyor örümcekte. Ee, Ateş Şövalyesi'nde kullanılmaya, kullanmaya gerek yok zaten Ateş Şövalyesi'nde. Çünkü Ateş Şövalyesi'nin takımları çok çok farklı. Çok vuran karakterler gerekiyor ona. Ha, pek de hasar vereceğini zannetmiyorum ateşte de. Yani kullanmaya da gerek yok zaten ateşte bunu. Ee, ama buz goleminde çok iyi iş yapar. Buz goleminde kullanabilirsiniz arkadaşlar bunu. Ejder'de kullanabilirsiniz. Ejder'de sağlam hasar verir. Ee, kulede kullanabilirsiniz dediğim gibi yeraltı örümceğinde kulede e, bayağı sağlam hasar atar. Ee, başka nerede kullanabilirsiniz? Clan Boss'ta dedik zaten. Seferlerde hani yok, farmer'ınız yoksa kullanılabilir bu. Ee, ama farmer'ınız varsa kullanmanızı tavsiye etmem yani. En kötü farmer bile bundan daha hızlı farm yapar. Arenada hiçbir şekilde tavsiye etmiyorum çünkü e, arenada bir nuker olarak kullanmak biraz e, abes olur. Çünkü o kadar sağlam bir damage çıkışı yok yani. Eee Hani o kadar sağlam damage çıkışının olmaması da becerisinden kaynaklanan bir şey. Baş düşmanlara karşı saldırırken daha fazla damage çıkışı oluyor. Normal karakterlere, normal nuker'lara, e, normal wave'lere saldırırken daha az e, damage çıkışı oluyor karakterde. O yüzden arenada nuker olarak kullanmanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar sağlam hasar veren bir karakter değil. Her neyse. Şimdi bu karakteri Arayıcının yanına koyanlar oldu. İşte arayıcı insan yerinin yanına e, koyanlar oldu. E, iki bir oran komplarda. E, yani Batman komplara Ninja'yı sokanlar oldu. Ama Maşalt'ın yanına sokanı koyanı hiç görmedim arkadaşlar. Çünkü hız e, aralığını ayarlamak bir hayli zor. Neden zor? E, şimdi dönüş metrenin yanına dönüş metre basan karakterlerin hız ayarlanması biraz daha kolaya kaçıyor. Neden kolaya kaçıyor? Zaten hali hazırda basılmış bir dönüş metre var. Bunun üstüne tekrar karakter kendine dönüş metre bastığı için yani pek fark et, pek fark etmiyor demeyeyim de daha doğrusu. Hani e, absürt derecede takımı oynatacak seviyede bir dönüş metre basmadığı için ve takımı basmadığı için e, ayarlanması daha kolay oluyor. Hani e, sadece kendine dönüş metre bastığı için en hızlı dönüş metre basan karakterlerin hızlarının ayarlanması kafi oluyor. Ee, misal e, şöyle ki kimin videosunu gördüydüm ben bugün? A K kırk yedinin videosunu görmüştüm aynen. Ee, A K kırk yedinin videosunda mesela A K kırk yedi e, şey yapmıştı. Ee, insan yeğenin hızını iki yüz yetmiş küsüre çıkarmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ee, arayıcının Seeker'ın hızını da iki yüz kaçtı? iki yüz elli küsür müydü? iki yüz altmış küsür müydü? Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir şey yapmıştı. Ee, Ninja'nın hızı sabit kalmıştı iki yüz yirmide. Diğerlerinin hızları da yine sabit kalmıştı. Aynen sabit kalmıştı. Diğerlerinin hızları da sabit kalmıştı. iki yüz kırk yedi ve iki yüz kırk altıda. iki yüz kırk altı mıydı? iki yüz kırk mıydı? Her neyse işte sabit kalmıştı. Yani fazla bir oynama yapmamıştı. Ve komp oturmuştu. Sıkıntı yok. Ama Maşalt'ta bu hız aralığını e, yapmak baya baya bir sıkıntı. Neden sıkıntı? Onu da açıklayayım arkadaşlar size. Şimdi Maşalt'ta dönüş metre basımı olmadığı için ayrıyeten bir hız buff'ı geliyor işin içine. E, hız buff'ının takıma etkisi uzun soluklu. Biraz daha uzun soluklu. Yani dönüş metre basma kadar kısa soluklu değil. E, buff tik sisteminden dolayı hız buff'ının işleyişi biraz daha uzun soluklu oluyor. O yüzden kompozisyonlar, takımlar biraz daha geç oturuyor. E şimdi hız buff'ının yanına ek olarak dönüş metre bastığınız zaman bu tüm takımı etkiliyor. Yani bir tane karakterin hız buff'ının yanına kendine dönüş metre basması tüm takımın hızlarını etkiliyor. Çünkü hız buff'ları takım olarak işliyor. Yani tik sistemine göre ee, ek dönüş metre bastığı için karakter kendine diğerlerinin ee, tik basma oranlarını, tik basma aralıklarını da etkiliyor. Bu yüzden e, bu hız aralıklarını ayarlamam yaklaşık olarak üç üç buçuk saat civarı bir süremi aldı. Ama sonunda yaptım. Şimdi ee, salat kompuna bakalım önce. Salat kompu şöyle bir şeydi bizim. Daha önce paylaşmıştım zaten videosunu. Hız aralıklarımız bunlardı.
E, işleyiş de bu şekildeydi. beşinci turun sonunda oturuyordu kompozisyonumuz. Şimdi Ninja Salad kompunun hız aralıkları da bunlar. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu hız aralıklarındaki bütün değerler birbiriyle oturacak diye bir kaydı yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Ve bu bütün kompozisyonlar için geçerli. Yani birebir bu hız aralıklarından hangisini yaparsan yap kompozisyon oturur diye bir kaydı yok. Örnek veriyorum. Ee, bunun hızını iki yüz yetmiş yaptınız. Bunun hızını iki yüz altmış dokuz yaptınız. İşte bunun hızını iki yüz kırk beş yaptınız. Bu iki yüz on yedide kaldı. Bu yüz doksan altıda kaldı. Komp oturmayabilir. Bu gayet doğal bir şey. Çünkü e, hız aralıkları ne kadar e, genişse o kadar dağılma payı vardır. Şimdi bu hız aralıklarının normalde şu değerlerde, şu minimum ve maksimum değerleri ben denedim. Bu değerlerde kompozisyonda herhangi bir bozulma olmuyor. Aslında bu değerler şöyle: iki yüz altmış sekiz, iki yüz altmış yedi, iki yüz otuz dokuz, iki yüz on altı, yüz doksan beş. Burası da iki yüz yetmiş beş, iki yüz yetmiş dört, iki yüz altmış dört, iki yüz otuz dört, iki yüz on beş. Normalde bu şekilde. Ama benim bunları eksi bir artı bir olarak yazmamın sebebi şu. Karakterlere e, hız e, söyleyemedim. E, her neyse işte hız kalıntıları takıyoruz. E, işte ilahi hız seti olsun, normal hız seti olsun, algılama seti olsun. E, başka ne vardı? Bir tane daha var. Hızlı savuşturma seti olsun. Bunlardan bonus hızlar geliyor bize. Tamam mı? Çelik ilmi de dahil. Bunlardan bize bonus hızlar geliyor veya çıkıyor. İşte karakterimizin hızını misal biz iki yüz altmış dokuz yapıyoruz ama taktığımız hız setinden veya çelik ilmi ustalığından kaynaklı olarak bu hızımız gerçekte iki yüz altmış sekiz veya iki yüz yetmiş olabiliyor. O yüzden ben bunları artı bir eksi bir yaptım ki e, hız seti taksanız dahi bu aralıklarda aşırı derecede bir bozulma olmasın. Çünkü genel olarak bu hız aralıklarında kompozisyon oturuyor arkadaşlar. E, kompomuzun işleyişi de tekrar şurada resmini zaten e, koydum da. Şurada Jedi'nin sitede kendisine tekrar teşekkür ediyorum böyle bir site, yaptı, site yaptığı için. Jedi'nin sitede e, şöyle göstereyim. Başlangıç olarak başlangıcımız aynı. Maşalt'ta düz vuruyoruz. Kuleyle blok basıyoruz. Dökümcüyle düz vurup otoya salıyoruz. Başlangıcımız bu şekilde. Kompozisyon beşinci turda değil de Salat kompunda olduğu gibi beşinci turda değil de sekizinci turda oturuyor arkadaşlar. Şurada kulemiz hasar bloklamaya basıyor ve kompozisyon burada oturuyor. Misal veriyorum, şu hız aralıklarında oynama yapalım. Şimdi bu minimum hız aralıkları, söylediğim hız minimum hızlar. Şimdi şuradan maksimum hızları yazalım. yetmiş dört, yetmiş üç. Şuradan iki yüz yetmiş dört, iki yüz yetmiş üç, iki yüz altmış üç, doğru mu hatırlıyorum? Evet. iki yüz otuz üç, iki yüz on dört. Şuradan iki yüz otuz üç, iki yüz on dört. Yazmadık. Niye yazamadık? iki yüz on dört. Hı. Nereye yanlış yazdım ben? iki yüz altmış üç, iki yüz yetmiş üç, iki yüz yetmiş dört, yetmiş üç, altmış üç, otuz üç, yetmiş üç, altmış üç, otuz üç, on dört. Doğru mu? Doğru. Misal. Şu an ha oturdu, pardon, oturdu. Kaçıncı turdan itibaren oturuyor burada? Mesela bu hızlarda on üçüncü turdan itibaren oturuyor. Misal hani e, sekizinci turdan itibaren oturan kompozisyon hız aralıklarını yükselttiğimiz zaman on üçüncü turdan itibaren oturmaya başlıyor. Bakın. Misal farklı hızlarda yapalım. E, maşaltımızın hızını yetmişe düşürelim. Dökümcümüzü altmış dokuza düşürelim. Her zaman dökümcünün maşalttan daha düşük olmasına dikkat edin arkadaşlar. Bu önemli. Ee, kulemiz iki yüz kırkta kalsın. Kulemize hız çıkamayacağız malum. Ondan sonra bakın mesela şu anki hız aralıklarında on yedinci turdan itibaren oturmaya başlıyor. Ee, şunu yüz doksan altıya düşürelim. Misal yüz doksan altıya düşürdüğümüz zaman burada kompozisyon tamamen bozuluyor. Şunu yüz doksan altı değil de bir tane birer tane çıkalım mesela. Nereye kadar düzelecek? Yani anlatmak istediğim olay bu. Normalde hız aralıklarında birebir hızla tuttuğunda kompozisyon oturuyor ama o hız aralıklarındaki farklı hızlarda bazen bozulmalar olabiliyor. Mesela iki yüz beşte şu an kompozisyon oturuyor. Kaçıncı turdan itibaren oturuyor kompozisyon? sekizinci turdan itibaren oturuyor. iki yüz beşte. Burada Drakon'un hızını düşürelim mesela. iki yüz yirmi olsun. Yanlış yazdım. iki yüz yirmi yapalım mesela. Şu an iki yüz yirmide yine herhangi bir sıkıntı yok. sekizinci turdan itibaren kompozisyon oturuyor. Yani bu hız aralıklarının bu hız aralıklarındaki bütün hızlar tamamen birbirinin, birbiriyle uyumlu olacak diye bir kaide yok arkadaşlar. Bunu öncelikle söyleyeyim size. Ama hız aralıklarımız geniş olduğu için e, takımın kurulumu, kompozisyonun ayarlanması daha kolay olacak. E, siz bu hız aralıklarındaki hızları yaptıktan sonra burada tekrar Jedi'nin siteden E, yaptığınız takımın kontrolünü yapabilirsiniz. Sağlamasını yapabilirsiniz. Çünkü bu çok önemli arkadaşlar. Burada sağlama yapmadan kesinlikle Clan Boss takımını Clan Boss'a saldırmayın. Key'iniz boşa gitmesin. Yani bunu bir altyazı olarak size geçeyim. Şimdi ben bu kompu size e, görsel olarak nasıl Clan Boss'a saldırılacağını falan da göstermek isterdim. Ama benim şu an birincisi e, kompu yapacak gümüşüm yok. Hadi gümüş kasmak kolay, onda sıkıntı yok. İkincisi Ninja'ya basacak kitabım yok. Şu an Ninja'm kitapsız olduğu için ben bu kompozisyonu yapamıyorum. Aranızda Ninja'yı kitaplamış olanlar varsa, ki hazır kitap demişken e, şuradan bir parantez açayım, özellikle bunu söyleyeyim. Ninja'nın A üç ve A iki becerisinin mutlaka kitaplı olması gerekiyor arkadaşlar. A üçünün dört tur, A ikisinin, A ikisinin iki tur, şey üç tur olmasına dikkat edin. Çünkü e, A üç vurduktan sonra A ikinin soğumasını bir tur azaltıyor arkadaşlar. iki tura düşürüyor. O yüzden e, Ninja'nın kitaplı olmasına dikkat edin. Ve tekrar dönelim. Benim kitabım olmadığı için bu kompozisyonu yapamıyorum. Ancak aranızda Ninja'yı kitaplamış olanlar var ise ve bu kompozisyonu kurmak isteyenler varsa kompu kurduktan sonra takımın istatistiklerini ve Clan Boss'a saldırdıkları videoyu bana gönderirlerse çok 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 memnun olurum ve kanalda paylaşacağım bu videoyu. Ee, şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Gerçekten bu hızları ayarlamam biraz zor oldu, biraz yoruldum, başım ağrıdı. Ee, bu videoyu burada sonlandıralım. Ee, eğer dediğim gibi takımı kurup videoyu çeken arkadaşlar olursa bana o videoyu e, Discord'dan şuradan veya e, herhangi bir iletişim adresimden bana ulaşarak e, gönderebilirlerse buradan site üzerinde üzerinden de ulaşabilirler bana. E, bana gönderirlerse veya bilgi verirlerse ben ondan herhangi bir şekilde alırım o videoyu. Kanalda yayınlayacağım arkadaşlar. YouTube kanalında yayınlayacağım. Ee, şimdiden hepinize kolay gelsin diyorum arkadaşlar. Yeni kompozisyonlarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.